Gerçekleştirdiği her proje, her fikir ve her vizyoner adımla daha yaşanabilir bir Manisa'nın mümkün olduğunu bizlere bir kez daha gösteren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek'e çok teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli bilim insanlarımız, çok değerli akademisyen hocalarımız, Manisa Büyükşehir Belediye'mizin ve MASKİ'mizin çok değerli bürokratları, daire başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın ve derneklerimizin başkanları, hepiniz öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Ya, teşekkür ederim. Yaklaşık on dört ay oldu. on dört ay önce göreve geldiğimizde hep şunu ifade etmiştik. Demiştik ki biz bir ismi değiştirmedik. Bir paradigma değişikliğine gittiğimizi ifade etmiştik. Ve bu paradigma değişikliğinin işte bugün bir göstergesi olan Manisa Zirvesi'nde sizlerle birlikteyiz. Çünkü bu güzel Manisa'mızın bize emaneti olan, mirası olan Gediz Ovası'nın bereketli toprakları ve sadece Manisa'mıza değil tüm ülkemizdeki seksen bir ile buradan giden sağlıklı ve bereketli ovaların bize sunduğu tarımsal ürünler artık sadece bizim sorumluluğumuzda değil, bu yalnızca Manisa'ya değil ülkeye yapılan bir hizmet olarak görüyoruz. Ve bunların korunması, kollanması ve gelecek nesillere aktarılması için de işte bu çalıştayları ve bu zirveleri gerçekten çok önemli olduğunu biliyorum. Geçtiğimiz yıl gerçekleştirdiğimiz Yeşil Manisa Zirvesi ve Su Çalıştayı aslında bunun birer adımlarıydı. Bugün bu yıl ilk defa gerçekleştirdiğimiz Manisa Zirvesi ile de ve buradan alınacak sonuçların hem Manisa'mıza hem ülkeye yansımasını sizlerle birlikte göreceğiz. Çünkü bugüne kadar hep şunu ifade ettim. Ortak akılla hareket etmenin gerekliliğini ifade ettim. Çünkü şehrin tüm paydaşları ve bu konulardaki bilim insanlarının öngörüleriyle biz evet yeşilimizi, doğamızı koruyabilebiliriz ve sürdürülebilir bir kent haline Manisa'mızı getirebiliriz. Bugün de bizleri burada yalnız bırakmayan akademisyen hocalarımızın da tam görev yerleri bu noktada başlıyor. Çünkü geçtiğimiz yıl hep birlikte gerçekleştirdiğimiz su çalıştayında aldığımız kararlar aslında bir yıl boyunca bizim yol haritamız olmuştu. Bu bugün düzenlediğimiz Manisa Zirvesi'nde de alacağımız kararlar önümüzdeki yılların hepsinin aklı olacaktır. Geldiğim ilk günden beri hep şunu hedefliyorum. Evet, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin ve Manisa'mızın bir kurumsal hafızası olması gerekliliğini. Bu kurumsal hafızayı da işte ortak paydaşlar olan akademisyenler ve bilim insanlarıyla birlikte oluşturmamız gerektiğini Ve bu sağlam temelleri de benden sonra bu koltuğa gelecek ve şehrimize çok çok daha güzel hizmet edecek olan belediye başkanlarımıza da bunları temel olarak bırakmak benim en büyük arzum ve amacım olmuştur. Biz geldiğimiz günlerden itibaren artık hep şuna hedefledim. Daha sürdürülebilir bir çevre, sürdürülebilir bir tarım, sürdürülebilir bir sanayi ve sürdürülebilir bir şehircilik anlayışını artık Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ve şehrimize kazandırmak gibi bir zorunluluğu kendimize her zaman için bir yol haritası olarak çizdik. Ve bunu da bugüne kadar hep ortak akılla gerçekleştirdik. Biz bunların hepsine dedik ki yeni nesil belediyecilik. Yeni nesil belediyeciliğin altında işte bu paydaşlar vardı, bu düşünce yapısı vardı ve şehre bundan sonra aldığımız mirası koruyarak daha iyi emanet etmek yatıyordu. Bu yeni nesil belediyecilikte hak temelli, sosyal adaleti esas alan, dezavantajlı bireyleri önceleyen, fırsat eşitliğini olmazsa olmaz sayan, vatandaşlarımızın yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen ve uygulayan ve herkese eşit ve erişebilir hizmeti götürebilme anlayışı vardı. Biz bunları başladığımızda evet şehrimizde sosyal belediyecilikle birlikte çok büyük bir adım attık. Geçtiğimiz on dört aya bakıyorum. on dört ayda iki yüz bin tane öğrenci ağırlıklı kardeşimize her sabah güne merhaba çorbasıyla, sıcacık bir çorbayla onları karşılayan bir belediye haline geldik. Daha sonra iki bin üç yüz kırk yedi öğrencimize çanta, kırtasiye ve okul araç ve gereçlerini sağlayabilen bir belediye haline geldik. Şu güne kadar on üç bin dokuz yüz gıda paketi ve kırk altı bin yetmiş dokuz vatandaşımızın her gün evine sıcak yemek götürerek onların yanında olmaya hep çaba göstermişizdir. Bugüne kadar açtığımız kent lokantası, halk ekmek ve halk mandıra şubelerini on yedi ilçeme de sağlayacağız ve çok kısa bir süre içerisinde. Çünkü buraların hepsinde sosyal belediyecilik anlayışıyla biz vatandaşlarımızla birlikte olmaya, özellikle bu ekonomik sürecin zor günlerinde onların yalnız hiçbir zaman olmadığını hedefliyoruz. Ve MASKİ'mizin genel müdürlüğümüz aracılığıyla devreye aldığımız atık su arıtma tesisleriyle de hem Gediz Nehrimizin kirliliğini azaltmak için kararlı adımlar atmaya da devam ediyoruz. Sosyal belediyeciliğin yanı sıra evet çevreyi koruyan, kollayan ve çevreye zarar veren tüm faktörlerin de karşısında dimdik duran bir yönetim anlayışı ile birlikte hareket ediyoruz. Çünkü şunu biliyorum ki gıda güvenliği ve sağlıklı gıdaya erişimi yaygınlaştırmak bir belediyeciliğin en önemli görevlerinden bir tanesidir.
Belediyecilik görevlerine baktığınızda tabii ki altyapıyı yapacağız, yollarımızı yapacağız, ulaşımda sorunsuz hale getirmek, bunlar asli görevlerdir. Ama bence asli gibi görülmeyen, göz ardı edilen sürdürülebilir kentleri, yeşil enerji dönüşümlerini ve çevre çevreye zarar veren faktörleri ortadan kaldırma noktasında da dimdik durabilen bir yönetim anlayışı sergilemek zorunluluğu olduğunun bilincinde ve farkındayım. Aynı zamanda göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Manisa'mdaki tüm kooperatiflerle, aktif ve pasif olan tüm kooperatiflerle birebir bir fiil görüştüm. Sulama kooperatifleri, tarımsal kooperatifler, süt üreticileri, arıcılar, bunların hepsiyle tek tek görüştüğümüzde biz şunları gördük ki çok yalnızdılar ve kimsesizdiler. Bugüne kadar belediye kanalıyla onlara el uzatan maalesef ki kimse olmamıştı. Daha önceki dönemlerde sadece oy kaygısıyla verilen destek adı altındaki çoğu makinelerin ben gittiğim köylerde ya atıl bir şekilde durduğunu, bazılarının paketinden bile çıkmadığını, sadece yardım adı altında kooperatiflere verilmiş ama ondan sonraki süreçte de kontrolü edilemediğini gördüm. Bu gerçekten kamu yararlarına ve kaynaklarına bir zarardı ve sürdürülebilir kelimesinin altını hiçbir şekilde doldurmuyordu. Eğer ki bir yere bir destek veriyorsak onun ilk gününden daha sonra hedeflediğimiz noktaya ulaşıncaya kadar ki her aşamasına kadar da bu üreticilerimizin yanında olmamız lazım. Ekonomik zorluk evet herkeste var ama biz belediye olarak ekonomik zorlukları bahane ederek bu şekilde üreticilerimizi asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Onlara bugüne kadar nasıl tohum, fide, fidan desteği verdiysek bugünden sonra onlara bu desteği vermeyi sağlayacağız. Bu kooperatiflerleki görüşmelerimizde gerçekten en zor durumda olan süt üreticileri kooperatiflerinin olduğunu gördüm. Ve süt üreticileri kooperatiflerine şunu dedik: gelin biz sizin sütünüzü alalım diye. Ve şu anda yüzde otuz daha pahalıya, yani on liralık sütü on üç liraya alarak onlara ciddi bir destek sunuyoruz ve kalkınma örneğinde onlara yeni projeler getiriyoruz. Ve bu aldığımız sütleri de ürettirdiğimiz fabrikalarda on beş farklı süt ürünüyle yüzde yirmi beş daha ucuza da vatandaşımızla buluşturuyoruz. Ve belediyeciliği sürdürülebilirlik kapsamında ben bu şekilde görüyorum. İhtiyacı olan kooperatiflere destek verip daha sonra ihtiyacı olan vatandaşa sağlıklı, lezzetli ve uygun fiyatlı ürünü ulaştırabildiğinizde işte çark o zaman tam birbirini tamamlamış ve döndürmüş olabiliyor. Ve bunu artık süt üreticilerimiz de sağlar noktadayız. Maske ekiplerimiz tarafından ben kendilerine başta genel müdür olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Son bir yılda elli yedi milyon beş yüz bin metreküp atık suyu, Ve kırk beş bin sekiz yüz on tonluk arıtma çamurunu çevreye zarar vermeden bertaraf etmeyi başarabilen bir kurum, kurum haline geldi MASKİ'miz. Ve bu her zaman için MASKİ'mizin bünyesinde şunu göreceğiz. Biz her zaman için en sağlıklı suyu en uygun fiyata vatandaşlarımıza aktaran ve bunun yanında da otuz yıldır, kırk yıldır eskiyen, çürüyen altyapıyı, hiç göz önüne bile alınmayan derelerimizi temizlemeyi biz her zaman için devam edeceğiz. Çünkü biz bunları yaptığımızda şunu biliyorum, artık kurumun bu şekilde çalışma alışkanlıkları oluşacaktır ve Manisa'ya daha faydalı ve daha verimli yarınlar için bu çalışmalarının çok önemli olduğunu biliyorum. Burada alacağımız kararlarla artık sıfır atık projelerini, çevresel etkilerini azaltmaya yönelik, yarınlara bırakılabilecek ve yaşanılabilecek bir Manisa'yı, yeşil bir Manisa'yı bırakmayı hedeflerimizi ortaya koyacağımız bu zirve bence buradan çıkan sonuçlarla da bağlantılı olan tüm kurumlara ileteceğimiz sonuç raporuyla da biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak faaliyetlerimizi göstermeye başlayacağız. Diğer kurumlarımız da bizimle birlikte aynı yolda yürüyeceğinden hiçbir şüphem yoktur. Çünkü geldiğimizde şunu gördüm. Manisa maalesef ki hak ettiği değerin çok çok altında olduğu, bu kadar kültüründen sağlığa kadar, spora kadar, sanata kadar birçok verisinin olup da gün yüzüne çıkmayan bir kent olarak maalesef ki kucağımızda biz bunu bulduk. Ama on dört ayda da bunu harekete geçirerek artık bunları yokları var edebilme noktasına geldiğimizde görüyorum. Ve bir tane hedefim var. Bu yaptığımız çalışmalarla Türkiye'ye örnek olmak istiyorum. Özellikle su kullanım yönetiminde biz suyumuzun yüzde yetmişini tarımsal sulamalarda kullanıyoruz. Ve Türkiye'de belediye kanalıyla yapılan ilk örnek olacak olan atık suyun tarımsal sulada, sulamada kullanılması noktasında da artık işin sonuna geldik. Sarıgöl tesisimizde atık suları artık bir daha filtrasyondan geçirerek biz tarımsal sulamada kullanılabilir hale geleceğiz. Daha sonra da yirmi üç tane biyolojik arıtma tesislerimize bu uygulamayı yaparak tarımsal sulamada da çok ciddi bir çözüme kavuşturmak istiyoruz. Ve bunları yaparken evet sizlere gerçekten özellikle bilim insanlarının vizyonuna, görüşüne, çalışma arkadaşlarının azmine ve bağımlılığına ve şehrimde yaşayan tüm paydaşların da bu fikri birliğe ait olması benim en büyük arzum ve hedefimdir. Bunu sağlayabilmek için bu zirveler her yıl devam edecek bir gelenek haline gelecek. Bu bilim insanlarımız görgüsünü ve vizyonunu Manisa'm için kullanma, kullanmaları noktasında her zaman bizim Manisa'da misafirlerimiz olmaya devam edeceklerdir. Ta ki ne zamana kadar?
İşte Manisa Büyükşehir Belediyesi artık suyuna, çevresine, yeşiline sahip çıkıyor ve yarınlara bunu aktarabilir noktaya geldi, gelinceye kadar bu amaçtan asla şaşmadan devamlı olarak yürüyeceğiz. Ben bu zirvenin öncelikle katılımcılarına teşekkürü bir borç biliyorum. Bu zirvenin yapılmasında ön faktör olan Genel Sekreter Yardımcımız Oğuz Murat Pınar'a ve tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür bir borç biliyorum. Bizim birliğimiz ve beraberliğimiz daha yaşanılabilir bir Manisa'da yarınlara aktaracağımız en büyük miras olacaklar. Hepiniz katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Manisa, iki bin otuz vizyonu doğrultusunda stratejik planlamasını dinamik verilerle güncelleyerek katılımcı ve ölçülebilir yönetim ilkelerini esas alıyor. Gelecek, bugün aldığımız kararlarla şekilleniyor. Sorumluluğumuzu biliyor ve sürdürülebilir bir dünya için birlikte hareket ediyoruz. Her adımımızda doğaya, insana ve gelecek nesillere yatırım yapıyoruz. Çünkü biliyoruz ki yaşanabilir bir dünya ancak ortak çaba ve kararlılıkla mümkün.
Çıkart oradan madeni, kamyonlara doldur, fabrikaya getir. Onu çimento yap veya işte başka bir şey yap. Her şey olabilir. Her türlü ürün için söylüyorum. Sonra onu sat ama senin onu üretirken yaptığın, ürettiğin atıkları, çıkarttığın atıkları arıt. Arıtma tesisi olur, geri kazanım tesisi olur. Onları tekrar geri dönüşüme kazandır. Sonra da sat gitsin. Şimdi bu lineer e, ekonomiydi veya bir adım ötesi geri dönüşüme dayalı ekonomi. İşte bütün bu süreçleri yerine getirmeniz gerekiyor. Ee, bakın hedefler çok inanılmaz hedefler. Yani ulaşılması çok zor hedefler. Demin İsmail Bey bahsetti. Düzenli depolamaya gelen atık miktarını bugün bin ton götürüyorsanız yüz tona düşüreceksiniz artık.
Tesis olmak üzere dona dirençli çeşitlerin ya da hatların geliştirilmesi gerekiyor. Bunun için mutlaka çalışmalar yapıyorlardır ama çare doğada. Benim görüşüme göre özellikle yaylalarda olup, Sultaniye bildiğim kadarıyla orada oluyordur, hala vardır belki Spil'in eteklerinde. Eğer bu dondan etkilenmemiş e, aynı çeşit tahmin ediyorum bireyler varsa Bunlar üzerinde çok ciddi inceleme yapılması lazım. Bu bitki öyle alelade bir bitki değil. Bütün genomu biliniyor. Dünyaca Amerikalılar onu çok önceden çıkarmışlardı. Hemen her şeye dirençli bir bitki. Biz de orada öncül olabileceğini düşünerek gönderdik. Şu anda bütün analizlerini yaptık.
Ee, önce kendimden bahsedeyim. Yaşar Üniversitesi'nde on beşinci yılımı tamamladım. Ee, gıda mühendisiyim. Lisansüstü çalışmalarımı Japonya'da önce uygulamalı kimya ve biyokimya alanında, doktora aşamasında da e, darbeli güç bilimleri, yenilikçi çevre teknolojileri alanında kimya mühendisliğinde yaptım. Yaşar Üniversitesi'ne geldikten sonra e, uzmanlığım olan ekstraksiyon teknolojisini birazcık daha yeşil teknolojiyle birleştirerek, tarımsal ham maddeleri kullanarak, kimyasal malzemeleri uygulayarak sürdürülebilirlik teması altında uyarlamaya çalıştım. Bunlar arasında döngüsel üretim modellemesi var, temel işlemler anabilim dalı uygulamaları var ve tabii ki beslenme anabilim dalı altında gıda atıklarını kullanarak, tarımsal atıkları kullanarak fonksiyonel ürünlerin geliştirilmesi var. Şimdi bu başlıkları birleşince bugün bu etkinlikte konuşmak benim için çok büyük mutluluk veriyor. Günümüzde artık yerleşen, hatta üretimi yapılıp sanayiye de aktarılan ürünler bunlar. Ee, yeşil konusu, döngüsellik konusu burada size saydığım aslında tekniklerden birçoğu ve e, gıdada aslında güvenliği sağlamak için e, ısıl işlemler dikkatinizi çekebilir belki. E, ısıl olmayan işlemleri kullanarak da gıdaları güvenli hale getirmek mümkün ki bunlar sürdürülebilirliğe hizmet eden kavramlar ve teknikler oldukları için de son yıllarda fazlasıyla tercih edilen teknikler olarak yer almakta.
Tabii gün içerisinde e, ben olabildiğince sabah ilk seanstan itibaren e, değerli hocalarımı ve konuşmacıları dinledim. Yani gördüğüm kadarıyla çok üst düzey bir e, katılımcı ve hakikaten çok e, içerikli bir e, konuşma e, süreci işte izledim. Onun için böyle bir daveti derneğim adına e, çok teşekkür ediyorum davet edildiğim için, böyle bir ortamda bulunduğum için. E, ben tabii kendimi tanıtmak isterim. Jeotermal Enerji Derneği'nin e, başkanıyım. Jeotermal Enerji Derneği e, ile ilgili bir kısa özet geçersem, derneğimizi iki bin yirmi senesinde biz e, kurduk. on tane kurucu üyenin, kamusal, e, kurumsal özellik taşıyan on kurucu üyeyle beraber bu yola çıktık. Amacımız tabii jeotermal enerjinin e, özellikle E, enerji dışında, elektrik üretimi dışında farklı alanlarda da e, kullanılmasına yönelik çalışmaların e, bir şekilde desteklenmesi, bununla ilgili politikaların, mevzuatların oluşturulması noktasında bir katkı sağlamak. Bölgenin ürünleri daha aktif, daha çoklu, daha çok yaygınlık. E, jeotermal seracılık bu anlamda iyi bir örnek, iyi bir e, şey olacak, fayda sağlayacak. Özellikle bölgesel ürünlerin arttırdığı gibi aynı zamanda bölgesel olmayan bir takım ürünleri de arttıracak. Biz hep şöyle bir sloganımız var. Bugün Anamur muzu dışında biz asıl diğer muzunu da yemek istiyoruz. Çünkü hakikaten bu kaynaklarla onu da onu da yetiştirmek mümkün. Dolayısıyla e, burada bu farkındalığı yaratmak, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun.